Bek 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 bek. Bek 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 bek. Bek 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 bek. Bek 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 bek. Sana bak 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 bak. Ya anlamadın değil mi dili? Farklı bir kelime kullandım orada. Bak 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 bak. Ya. Ya. Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Sana ne oldu? Niye bastın orada tak diye vurdun? Neredesin? Kuzum. Cama küt diye geçirdin ya. Ay hayvancık. Nereye gitti o ya? Küt diye cama geçirdi. Abi doktor ona gözlük verdi. Martı mı neydi bilmiyorum da gözlük kullanmıyor uzun süredir. Cama gitti. Küt diye vurdu. Burgess Hill'den hayvan manzaraları. Çık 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 çık. Bak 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 bak. Little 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 little. Bak bak bak. Bak bak bak. Okay. Martlet's Hall Burgess Hill Library. Yarın ders çalışmaya buraya geleyim abi. Okay. Bye bye Captain Alçakçı. Adımı da unuttum. Saying bye bye from Burgess Hill.